Özlem, kaç yaşındasın?
32.
Demek ki sen evlendiğinde eşin Osman'la 20 yaşındaydın.
O arada evet varmıştı.
O kadar vardın. Şimdi sen 32'sin ya, eski eşin 50 yaşında.
Evet.
Yani aranızda bir 18 yaş fark var. Şimdi o zaman evlendiğinizde sen Aksaray'da yaşıyorsun, Beypazarı'na gelin gidiyorsun.
Evet. Evet.
Biraz şanssız bir kadın mısın sen acaba? Çünkü 2 sene önce sen yeni bir evlilik yapıyorsun.
Evet.
Adamcağız vefat etmiş.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Evet, ama asıl yaşadığın olaylar işte bu Osman'la evliliğin sırasında yaşanıyor. Ne yaşandı? Kayınvaliden yüzünden mi bu evlilik o noktalara geldi sahiden? Ne yaşadın onunla?
Ben nasıl diyeyim Serap Hanım, gider gitmez hamile kaldım.
Ha.
Ama çocuğum varken de şiddet vardı. Çocuğum doğunca da oldu.
Hamileyken de şiddet gör.
Evet.
Kimden gördün?
Eşim de.
Kayınvalidem de diyorsun.
Kayınvalidem de, eşim kayınvalidemin doğuşuna geliyordu.
Ha.
Ben çocuğumu 3 sene Konya Meram Tıp Fakültesi'ne doçent doktor gördü. Götürdüm getirdim. Çocuğumun konuşmasında ve yürümesinde sıkıntı vardı. Doktor bana dedi ki konuşur yürür ama yaşlılarından geç konuşur geç de yürür dedi. Ben 6 senede özel eğitime götürdüm çocuğumu.
Şimdi Özlem, oraya gelmeden önce sen hamileyken kocandan şiddet görüyorsun. Böyle karnına tekme falan yedin mi?
Evet.
Yani o durumda mesela çocuğu kaybetme noktasına geldiğin oldu mu hiç?
Evet.
Doktora gittiniz.
Yok, hamileyken hiç götürmediler.
Hiç götürmediler. Ama çocuğu kaybedecek kadar bir şey yaşamış olman lazım. Onları yaşadın yani.
Evet. Yaşadım ama götürmediler.
Sen hamileliğin süresince hiç doktor kontrolünden geçmedin mi?
Bir sefer gittim. O da doktor dedi ki hani ultrasona çocuğun sakat doğacak dedi. Kaynımla ve kayınvalidem beni Ankara, ben büyük doğumda doğum ettim. Oraya götürdüler. Çocuğumu aldırmak istediler. O zaman 7 aylıktı çocuğum karnımda.
Oo, 7 aylıkken
Evet.
Alınmaz ki.
engelli doğacak diye çocuğu aldırmak istediler.
Evet. Evet.
Bunlar tahlilde mi çıktı, ultrasonda mı?
Ultrasonda.
Nasıl, ne gördü ultrasonda?
Ultrasonda ben doktor koydu, dedi ki çocuğun sağ tarafı yok dedi. Yani bir kolu bir bacağı yok dedi.
Aa,
Ondan sonra doktor dedi ki her ultrasona inanma dedi. Bazı makineler bozuk olur dedi. Eşim imza vermedi çocuğun alınması için. Kaynım dedi ki, hani o da doktor dedi ki kaynıma sen imzayı ver dedi. Sıkıntı olur biz de alırız dedi. Ben de hastaneden kaçtım, arabanın yanına gittim. Ondan sonra kaynanamla kaynım bana bağırdılar, çağırdılar. Bizden habersiz niye hastaneden kaçtın dediler. Niye şey ettin dediler.
yani çocuğu aldıracaklardı.
Evet.
Daha doğrusu o dönemde şimdi bir kontroller yapılıyor. Siz daha iyi bilirsiniz hocam. Engelli doğuma ya da zihinsel engelli doğuma ihtimali karşısında mesela 7 aylık bile normal doğum gibi dünyaya getir, yani ölümüne sebep oluyorlar.
Hayır, şimdi 7 aylık çocuk artık yaşama kabiliyetini kazanmış çocuktur.
Yani hani ona bir ilaç verip öldürmek lazım.
Hocam evet.
O almak değil, o
Evet.
Bir şey oluyor.
başka bir şey yani.
Çocuğu öldürüp öyle alacaklardı zaten karnımdan.
Tabii.
7 aylık çocuğu ben öldürürüm dedi. Ondan sonra alırım dedi. Hem bu cinayete giriyor. Ben de Allah vergisi dedim. Sakat da olsa doğuracağım. Aldırmaya hiçbir şeyim yok dedim karşılığım.
Yani ultrasonda çocuğun bir kolu ve bir bacağının olmadı.
Evet.
Peki çocuk dünyaya geldiğinde
Dünyaya geldiğinde kayınvalidem görümceme telefon açmış. Çocuğu iyice bir incele. Bir yerinde sakat var mı yok mu diye. Görümcem de geldi baktı, telefon açtı. Anne hiçbir şey yok, sağlıklı doğdu diyerek de.
sağlıklı doğdu.
Evet.
Peki sonra sen birkaç sefer babanın evine gidiyorsun.
Evet.
Her seferinde de barıştırıyorlar, geri geliyorsun vesaire.
Annem çok götürdü getirdi yuvası bozulmasın, çocuk babası kalmasın diye. Annem ama geri döndüğünde şiddet tekrar başlıyordu.
Peki çocuğun ne zaman asıl engelli olduğunu anladınız?
Benim çocuğum yaşı 3'e bastı, yürümüyor, konuşmuyor.
Nesi var yani? Yürümüyor.
Ben de Konya Meram Tıp Fakültesi'ne götürdüm. Doktor dedi ki, ben hiç söylemedim. Sen şiddet gördüğün için kızım dedi, çocuğun senin yürümüyor ve konuşmuyor.
Yani bu çok hani tıbbi bilgilere çok uyan bir şey değil. Tabii hamileliğin belli bir döneminde yaşanan bir takım şiddet olayları işte hormonal dengeniz, yani o ağır stres hormonlarının etkisiyle çocuğu sakatlık yaratabilir. O farklı bir şey. Ama bu şekilde olmaz, o farklı olur. Eğer şey olsaydı, yani şiddetten ötürü hani çocuğun eşi derler ya, onu oksijenlenmesini sağlayan yapılar var çocuğu saran.
Evet.
Onlar zarar görüp kanama nedeniyle çocuk erken alınmış olsaydı hani dediğiniz şiddete bağlanabilir ama sizin dediğiniz gibi olmaması lazım. Öyle bir şiddete bağlı bu şekilde olmaz yani.
Yani biraz önce ben de onu kastettim. Hani şiddet sebebiyle bir kanama sonucu çocuğunu kaybetme noktasına geldin mi dedim hamileliğin süresince.
Geldim ama kanamam olmadı.
Ha, peki doktor devamında ne dedi?
Doktor ondan sonra dedi ki yani çocuğun yürür dedi ama yaşıtlarından geç yürür, geç konuşur dedi. Benim de çocuğum aynen öyle oldu.
Kaç yaşında konuştu?
3,5 yaşında konuştu. 3,5 yaşında aynı yürümeye başladı. Bir de hocalar dedi ki yürüteç getirin dedi. Benim de kardeşim sanayide mobilyada çalıştığı için bir yürüteç getirdi.
Hı.
Çocuğum onunla tutuna tutuna yürüdü. Sonra onu attık biz.
Peki çocuğun zekasında bir şey var mı?
Hayır, zekasında hiçbir şey yok.
Yok. Çünkü şu anda normal okula gittiğine göre yok.
Evet.
Peki sen kocandan artık yani ümidi kesiyorsun, alıyorsun çocuğunu baba evine dönüyorsun.
Evet.
Ve 6 yaşına kadar çocuk senin yanında.
Evet.
6 yaşına kadar, ilkokula başlayana kadar çocuğu sen özel eğitim mi aldırdın?
Evet.
Bu yürüme eğitimi mi, konuşma eğitimi mi?
Hem yürüme hem konuşma. Hem yürüme derse ben gittiğim zaman hem yürüme eğitimini alıyorlardı, hem konuşma eğitimini alıyorlardı.
6 yaşında normal özel bir durumu olmayan çocukların gittiği okula mı gitti?
Evet.
Normal ilkokula başladı.
Yok, ilkokula başlamadı da.
Ha.
Bu hani engellilerin gittiği bir okul var ya. Özel eğitim dediğim benim orası.
Evet. Ha.
Ha, oraya gitti. 6 yaşında da ben çocuğumu anaokuluna yazdırdım.
Normal işte okula yazdırdın yaşı geldiğinde.
Ha, normal anaokuluna yazdırdım.
Sonra ilkokula başladı. 6 yaşında Peki artık çocuğun 6 yaşından sonra yaşıtları gibi yürüyor, konuşuyor muydu?
Evet. Evet.
Zekasında da hiçbir problem yok.
Hayır, zekasında hiçbir problem yok.
Peki 6 yaşına kadar sen de boşandın ya.
Evet.
Babaannesi, dedesi, babası çocuğu gelip görüyor muydu? Alıp götürüp onlarda kalıyor muydu çocuk?
Küçük olduğu için ben vermiyordum. Gelip görüyorlardı arada babaannesiyle babası. Ben vermiyordum yani küçük diye. Benim bir de şöyle diyeyim, bana hastalık dedi yani kaynam, sen sarı hastasın dedi. Halbuki öyle bir şeyim yok. Çocuğumu benim sütten kesti.
Kaç yaş, ne kadarken?
Ben emzirmedim çocuğumu hiç.
İlaç kullanıyor muydunuz sarı hastalığıyla ilgili?
Hayır, sarı hastalığım yok hocam.
İlaç kullanmıyorsanız emzirmenizin bir engeli yok ki emzirmenize.
Sarı hastalığım diye bir şeyim yok. Ama kadın benim emzirmem için ben de çocuğumu kesti. Sen hastasın dedi. Çocuk kusuyor dedi. Şöyle kusuyordu hocam, ben size anlatayım. Bunların büyükbaş hayvanlar vardı. Biz ona gidiyorduk sabahın soğuğunda diz boyu kar. Ben geliyordum. Hani hocalarım da özür dilerim. Göğüslerim soğuyordu süt ondan. Ama ben sonra geldiğimde havluyu ısıtıyordum. Göğüslerimi çocuğumu emziriyordum. Sonra dedi ki sen hastalısın, çocuğuna emziremezsin.
Yani kaç aylıktan itibaren çocuğunu kesti?
Bir aylıktan itibaren kesti. Evet.
Sen çocuk kaç aylıkken peki babanın evine döndün?
Ben 2 aylıkken bir geldim babamın evine. Çocuk bronşit olmuş. Biz 2 ay devlet hastanesine yattık. Orada hani hanımlar diyordu ki senin kocan niye hiç gelmiyor veya niye arayıp sormuyor diyordu. Ben de hani işte yalan söylemek zorundayım. İşleri var o yüzden gelemiyor diyordum. Ama ben 2 ay boyunca bronşitten çocuğum yattı ama 2 ay boyunca sen ne kayınvalidem ne de koca telefon açıp da çocuk nasıl veya hastanede çıktınız mı çıkmadınız mı demedi.
Sen zaten terk etmiştin ama onları, baba evine.
Yok daha terk etmedim.
Baba evinde değil miydin o zaman?
Baba evine ben misafir olarak geldim. Çocuğum hasta diye de benim bir de çocuğun başı eğri oldu yani yatarken.
Ha.
Onu da annem düzeltti başını çocuğumun. Çocuğum 4 aylık oldu burada. 4 aylık sonra annem dedi ki çocuğum baba ben gitmek istemiyorum dedim anne. Annem yok olmaz öyle dedim. Çocuk babası kalmaz. Biz annemle beraber gittik. Bunu aradık, bu telefonu açmadı. Açmayınca biz çocuğun beypazarını yaptırdık. Orada teyzesinin oğlu karşımıza çıktı. Abla dedi ben köye gidiyorum sizi de götüreyim dedi. Biz gittik. Annesiyle Osman evdeymiş. Kapıyı açtı girdi. Annem o gece orada yattı. Ertesi sabah annem bindi geldi.
Siz böylece tekrar barışmış oldunuz.
Evet.
Kaç ay sürdü bu?
Bu tek bir ay sürdü.
Bir ay sonra tekrar döndün.
Ben döndüm. 9 ay yani o zaman 9 ayda annemin evinde gene kaldım ben. 9 ay boyunca evet yani o zaman çocuğum bir yaşına girdi.
9 ay.
Diş burgu şunuydu bunuydu her şeyini yaptık. Ben çocuğumu da sünnet ettirdim o sırada. Bana tabii bunlar kızdılar. Bizden habersiz niye sünnet ettin diye.
Ama habersiz yapmamalıydın.
Böyle haklılar yani.
Ama o zaman ayrıldım ben ondan.
Olsun.
Olsun, babadan habersiz olmaz.
Yani boşansan da 20 sene sonra oğlun evlenirken de çağıracaksın onları. Onlar da seni çağıracak. Peki o 9 ay boyunca ziyaretine hiç geldiler mi?
Hayır.
Gelmediler.
Hayır hiç gelmediler.
Ama yine de sünnet düğününde tabii böyle bir şey isterler.
Sünnet düğünü yapmadım yani. He.
Neyse işte yani sünnet ettirdin. Peki sonra temelli çocuğu alıp babanın evine gitmen çocuk kaç yaşındayken oldu?
Evet. Şimdi şöyle oldu. Ben işte 9 ay sonra döndüm ya oraya. Çocuğumu elimden aldılar, beni attılar.
Ha.
Ben bindim geldim. Benim rahmetli ablam vardı. O kendisi sarı hastası. Ablamla bindik çocuğu almaya. Ben ablam gitti, ben orada kaldım. Çocuğumu vermeyince mecbur kalmak zorunda kaldım. Şiddet devam etti. Şiddet devam etti. Ondan sonra zaten dedi çocuğun da engelli, sen de hastasın dedi. İstemiyoruz dedi. Ben de çocuğumu, yok pardon. Annemle babam geldi. Jandarmayı da aldılar geldi. Biz jandarmaya gittik. Karakola. Orada benim ifademi aldılar. Onların ifadesini aldılar. Ben çocuğu aldım. Annemle babamla tekrar Aksaray'a döndüm. Bir daha da gitmedim. Ondan sonra boşama davası açtım.
Ve bunu söyleme, çocuğu verme sebepleri de bu çocuk engelli, biz seni de istemiyoruz, çocuğunu da istemiyoruz. Çünkü çocuk 6 yaşına kadar daha yürümüyor, konuşmuyor, derdini anlatamıyor ama zekasında hiçbir şey yok.
Evet. Evet. Hayır.
Geldik 6 yaşına, çocuk düzeldi. Nasıl oldu da tekrar bu çocuk onların tarafına gitti?
Ben şimdi şöyle, geçici velayet bendeydi. Ben velayet davası açtım. Ha şöyle diyeyim, bizim evimizin durumu iyi değildi. Benim de o zaman gelirim yoktu. Hani geldiler baktılar çocuk bu evde yaşayamaz dediler.
Öyle mi?
Evet, o zaman annem yani evimizde daha müteahhite vermemişlerdi. Şu an verdiler. Dairede oturuyoruz şu an. Ben de ailemin yanında kalıyorum. Ben ikinci davayı da Ankara Sıhhiye'de açtım. Orada da avukat verdiler bana. Orada avukat girdi. Ben hiç gitmedim o ikinciye. Avukat dedi ki temize göndereceğiz senin şeyini, kararını. Bir daha da cevap gelmedi. Üçüncüyü de açtım. 10. ayın 27'si de bitti davamız. Ben geçen sene yılbaşında gittim, çocuğumu gördüm. Ama çocuğum çok perişan.
Çocuğu nasıl gelip aldılar?
Gelip şöyle bir şey...
Yani siz evdeydiniz, bir gün kapı çaldı.
Polisler de geldiler.
Polislerle kimler geldi?
İcra geldi. Babasıyla babaannesi. Ama ben şeye gittiğimde adliyede babaannesini hiç görmedim. Babasını gördüm. Ben çocuğumu vermem diye. Beni bağırdım orada. Beni kelepçeyle demire kilitlediler. Çocuğumun peşinden gitmeyeyim diye.
Aa.
Ben hani vermek hiç tarafı değildim.
Çocuk da ağlıyor tabii.
Evet ağlıyor. Ben anne ben gitmem dedi. Ben geçen sene yılbaşında gittim. Çocuğum dedi ki işte dediğim gibi adliyede aldılar götürdü. Bir daha da çocuk hiç gelmedi.
5 senedir.
Görüş gününde mi? Yani şahsi ilişki için tesis edilen günde mi?
Hayır görüş günde değil. Bu hani davayı kazandı ya hocam.
Ha, dava, velayetle ilgili davayı kazandı.
Evet.
Bir de sizi kelepçelememişlerdir. Yanlışınız olmasın. Çünkü polis böyle bir durumda kelepçeyi mağdur olan kişiye takmaz.
Yani şöyle diyeyim.
Siz orada suçlu sanık değilsiniz.
Hocam şöyle ben
Çocuğunu bırakmamış herhalde.
Olsun.
bırakmadım hocam.
Yani
Bağırdım, çağırdım.
Yine de tabii.
şahsı durdurmanın polis tarafından bir sürü yolu var.
Polisler
Bunlardan birisi kelepçeyle demire kelepçelemek değildir yani.
beni bir odaya kapattılar.
Yanlışım vardır onun.
Çocuğun peşimden gitmeyin diye. Onlar gidince
Yani odaya buyurun hanımefendi deyip
Tabii.
Ama
kapatabilirler kapıyı ama
odaya buyurun değil.
kelepçelemezler.
Tabii.
kelepçelemek ne?
Odaya buyurun değil. Beni yani zorla yani ben peşimden gitmek istedim.
Sen de olay çıkardın herhalde.
Evet yani çıkardım ben çıkarmadım.
Yerlere falan mı yattın, ne yaptın?
Evet.
Tabii biraz psikolojiniz bozulmuştur.
Mukavemetten kaynaklı olabilir.
İlaç falan kullanıyor musunuz?
Hayır.
Psikiyatriye gidiyor musunuz?
Hayır hocam hayır. Hayır. Öyle bir ilaç kullanmadım.
Peki 5 senedir, şimdi velayet babada.
Evet.
Sen velayet davası açtın.
Evet.
5 senedir sana çocuğunu göstermiyorlar mı?
Ne yüzünü görüyorum hocam ne de sesini duyuyorum. Ben geçen sene yılbaşında gittim. Tek o zaman gördüm. Orada da ben teyzem, eniştem ve annem dördümüz gittik. Çocuk ağladı peşimde. Anne ben burada kalmak istemiyorum. Beni götürür müsün diye.
Bu arada çocuk 11 yaşına geldi.
Evet. Ben de dedim ki oğlum ben seni götürmek isterim ama bunu... Kayınvalidem de dedi ki kellemi kesseniz de ben bu çocuğu vermem dedi.
Vermem.
Ben dedim ki neden okula göndermiyorsunuz? Okuyup savcı hakim mi olacak dedi. Bırak burada hayvanlar beslesin dedi. Bu o zaman gitmiyordu.
Çocuk okula gitmiyor mu şimdi?
Şimdi ben velayet davası açınca çocuk okula başladı.
Ha.
O zamanlar gitmiyordu.
Özlem, bu arada sen 2 yıl önce bir evlilik yapmışsın.
Evet, yaptım.
Eşin de vefat etmiş.
Evet.
Kaç yaşındaydı rahmetli?
60.
Niye, hasta mıydı?
Karaciğer kanseriydi.
Öyle mi?
Evet.
Başın sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ondan 32 yaşındasın, 60 yaşındaki adamla evlendin. Çocuğun var mı ondan?
Hayır, yok.
Yok. Ama maaşı kalmış sana.
Evet.
O yüzden de artık daha düzenli bir gelirin ve hayatın var.
Evet.
Şimdi yeniden baksalar velayet sana da geçebilir. Öbür tarafta perişan yaşıyor diyorsun.
Benim mesela, evet, benim çocuğumun bakıma muhtaç Serap Hanım.
Şimdi
Şöyle bir şey söyleyeyim. Benim geldi, ben çocuğuma, psikolog beni adliyeden çağırdı. Konuştuk. O zaman dedi çocuğuna odası var mı? Ben de var ama hazırlamadım çocuğum olmadı. Hazırlama gerekiyor dedi. Ben gittim çarşıya, yatak aldım. İşte yorganıydı, yastığıydı, ne gerekiyorsa bir çocuk odasına. Ona varana kadar her şeyini aldım, odaya düzdüm. Belki hani gelir de umuduyla, bu davayı kazanır umuduyla, çocuğum gelir de yanımda kalır diye umuduyla.
bir de yazın falan zaten sana gelmesi gerekiyordu çocuğun, kalması gerekiyordu.
Ne yazın, ne 15 tatilde, ne bayram tatilde hiçbir zaman yanıma göndermediler. Bir de kayınvalidem bana dedi ki çocuk senin yanına gittiği zaman psikolojisi bozuluyor dedi.
6 sene senin yanında kalmış.
Evet.
Eski eşin Osman, çocuğunun babası telefonda.
Evet.
Osman Bey merhaba. Osman Bey evlendi mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Osman Bey, merhaba kardeşim.
Efendim? Merhaba.
Osman Bey, Cemalettin nasıl?
Vallahi iyi, gayet iyi.
Peki 6 sene boyunca annesinde kaldı, almadınız, çocuk engelli diye babaanne de göndermiş. Ama şimdi çocuk gayet normal. Şimdi
Yok, şimdi Serap Hanım sözünüzü kesiyorum ama 6 sene almamışsınız falan bir şey değil. Bizim dava 2011 yılında başladı, 2012 yılında mahkeme süreci. Duyuyor musun?
12 yılında mı? Duyuyorum da yani 10 seneden bahsediyorsunuz.
2012.
Daha 1 yaşındayken çocuk, siz boşanma aşamasındasınız. Ondan bahsediyorsunuz.
Evet, evet.
Evet. Evet.
2012 yılında şimdi mahkeme dava açıldı mı? Dava bitene kadar velayet annede oldu. Davanın sonucunda velayet bana verildi 2014 yılında.
Dava hangi yıl sonuçlandı dava?
Dava 2014 yılında.
14 yılında.
Evet, 2014 yılında tabii Yargıtay'a temyize gidiyor ya.
Evet.
Temyize giderken mahkemenin bir yazım sonucu tekrar Yargıtay tarafından bozuldu. Tekrar mahkeme yine oldu. Yine aynı şekil yine bana verildi.
Tamam, siz de yani 5 sene önce çocuğu velayeti de sizde olduğu için yanınıza aldınız.
Evet. Ben hatta velayetin Yargıtay'ı beklemedim. Ara karar çıkarttırdık. Ara kararla aldım ben çocuğum.
Peki aldınız ama o kararda, o velayetle ilgili kararda annenin de görme günleri, annede kalma günleri onlar da olması lazım.
Evet var, tamam.
Onlara uydunuz mu?
Bak hepsini kararda ne diyorsa mesela o farz et mesela cumartesi günü 12'den 4'e kadar değil mi?
Hayır.
Evet.
Biz o konuda mesela öyle şey yapmadım ben. İster perşembe gelsin, yeri uzat. Ne zaman geldiyse gösterdim. O konuda bir yalan söylüyor bir. Yani görüştürmeme diye bir şey yok. Daha yeni davamız bitti bak. Daha yeni, daha 15 gün oluyor. Ayın 3'ünde yazıldı yeni yazı.
Peki Osman Bey, bu 5 sene içerisinde çocuğun
Ha, tekrar yine mahkeme açıldı. Tekrar onun üstüne 4 mahkeme daha oldu.
yazın bu çocuğun mesela bazen 2 hafta, bazen 1 ay annede ya da işte babada kalması kararı oluyor. Yazın 5 sene boyunca hiçbir yaz Özlem Hanım'ın yanında gidip bu çocuk kalmamış.
Bir şey yok ki.
Ne yok?
Böyle bir karar yok.
Ne var? Ne diyor? Anneyle iletişimi konusunda, görüşmesi konusunda o kararda
Mesela pazar günü sabah saat 8'de alıyor, 12'de teslim ediyor.
Hayır Serap Hanım öyle değil. Cuma günü alacağım, pazar günü teslim etmem gerekiyor.
bence
Yok yok, ben size yazımları gönderirim diyor. Onda şey değil yani, bu mahkeme kararı, orada avukatınız var, şeyiniz var.
siz onları gönderin de bir şey daha söyleyeceğim Osman Bey. Yani orada ne yazarsa yazsın. 4-5 saat bir anneyle beraber geçirmek için yeterli bir zaman değil ki.
Ya biz zaten önemli değil bak. Ben size diyorum.
Yani yazın gönderseydin bir ayda onun yanında kalsaydı mesela. Osman Bey.
Efendim?
Yani bir ay gitseydi yazları annesinde kalsaydı ne sakıncası var?
Ya biz kendimiz imkanım var, ben kendim bakıyorum, ben ona bir şey demedim. Gelsin istediği zaman görsün dedim. Prosedür neyse ona göre.
Görme yetmez ki sadece.
Yalan söylüyor.
Aynı şekilde onda da oldu mesela.
Yalan söylüyor.
Yargı süreci bitene kadar 4-5 sene boyunca aynı şekilde biz de onu dedik. O kendi niye vermemiş bana bir hafta 10 günlüğüne?
Sen de vermemişsin Özlem.
Vermedim. Niye dersin? Dediğim gibi Serap Hanım çocuğum daha ufaktı. O yüzden vermedim. Vermedim. Ben verdim demiyorum.
Ya ufak büyük çocuğun,
Ha vermedim ben verdim demiyorum. Çocuğum ufak diye ben vermedim.
çocuk ufak da olsa babanın da ona ihtiyacı var, onun da babaya ihtiyacı var.
Hanımefendi, Serap Hanım.
Efendim Osman Bey.
Bakın ben bunu 3 yaşında velayetini bana verdi mahkeme. 3 yaşında.
Hı.
Çocuk küçük, yani madem çocuk küçük de niye verdi mahkeme bana?
Yani durup dururken niye verdi?
Niye verdi sahiden? Çocuk küçük, anneye verilmesi gereken yaşta niye velayet babaya verildi Özlem? Sen istemedin mi?
Bilmiyorum. İstedim istemedim. Ben. Bir de 3 yaşında değil, çocuğum 6 yaşında oraya gitti. 3 yaşında gitmedi.
Hayır, gitmesinden bahsetmiyor. 3 yaşındayken diyor aslında velayet bana verildi diyor.
Evet. 2000 ben size diyorum 3 yaşında da değil. 2 yaşında hatta.
2 yaşında. Bir şey
Gerekçesi.
2012 yılında başladı.
Hayır, mahkeme hangi gerekçeyle anneye vermedi de size verdi?
2014 yılında.
Çünkü o yaştaki bir çocuğun anne şefkatinden uzak tutulmaması adına genelde anneye verilir.
Hocam bu poşet getirdiği için
Neden size verildi acaba?
Vallahi onu mahkemenin hakimi de bayandı. Onu hakime soracaksınız.
Ha canım
Yok, kararda
Yani devlet
bilmez misiniz?
yazar ama.
Kararda yazar şu gerekçeyle babaya verilir der. Niye anneye verilmedi?
evet hepsi var, gerekçesi yazıyor.
Yaşadığı...
ne yazıyor işte o gerekçede?
Ya ben size ondan şeyini emin olun şimdi zamanım çok şey benim.
Hayır,
Yani şöyle mi? Mesela sizi terk edip başka bir adama mı gitti? Efendim evlilik birliği içerisinde size sadık kalmadı mı? Yüz kızartıcı bir durumu mu oldu? Yoksa 3 yaşında 2 yaşındaki çocuğun velayetini direkt zaten anneye ihtiyaç...
onlar bile olsa verirler.
Ha.
Çocuğun bakım ve iaşesi noktasında bir eksikliğini görmüşlerdir veya yaşadığı konutla alakalı olarak da bir sıkıntı görmüşlerdir.
Tek tek evlere gidiyorlar mı?
Tabii tabii pedagog yaşadığı yeri görmek zorunda rapor verirken.
Özlem, nasıl bir evde yaşıyordunuz?
Tabii Serap Hanım.
Bir dakika Osman Bey. Çok mu kötüydü evi?
Osman Bey'in yaşadığı ev mi?
Sizin.
Evet.
Senin babanla yaşadığın anne.
Ha babamın yaşadığım ev yani müstakil bir ev, kötüydü. Ben açık açık söyleyeyim.
Yani yoksulluk mu vardı?
Şöyle diyeyim Serap Hanım.
Pislik mi vardı?
Hayır, evimiz iki katlıydı bizim evimiz.
Ne vardı?
Üst katta lavabo yoktu, alt katta vardı. Ben de çocuğumla beraber üst katta yaşamaya bir tüp götürdüm, bir tencere tava götürdüm yani ev aşağı.
Ha. Ha, anladım.
Ha, tabii.
Onlar da olmaz dediler.
Olmaz tabii olmaz.
Ha.
Ama Osman Bey tamam yaşadığı koşullar uygun değilmiş ama geçen sene diyor ben gittim gördüm.
Efendim.
Şimdi sizin evde de koşullar iyi değilmiş.
Evet.
Çok kötü şartlarda yaşıyormuş oğlunuz.
Ya hanımefendi, Serap Hanım.
Efendim.
Şimdi herkesin bu ülkede bugün çadırda yaşayan insanların koşulları var. Yani her şekilde şeyler. Ha ben durumum kötü demiyorum yani. Şükür Allah'a ben her şeyiyle her şeyime şükrediyorum. Her şeyim var yani. Herkes beni istediği gibi şey etsin, yargılasın. Yani o herkes herkesin yerini beğenmek zorunda değil.
Hayır, size iyi gelebilir şartlar da küçük çocuk ya, onun temel ihtiyaçları var.
Doğru mu?
Onları karşılayabiliyor mu diye sorgular mahkeme.
Tabii bakın beyefendi bunu pedagoglar ben size ne diyorum bir değil ben 4 tane davam oldu. Bir iki değil 4 kere velayet davası oldu.
Peki o zamanki evinizle şimdiki eviniz farklı mı yaşadığınız yer?
Aynı.
Farklı yani, şu an farklı bir evdesiniz.
Aynı diyor hocam.
Aynen.
Ha, aynı, pardon.
Aynı.
Pardon.
Yani demek ki
Bakın hanımefendi. Alo.
hep duyuyorum sizi.
Serap Hanım ben çocuğun üstün yararı ne gerekiyorsa, nerede yaşaması gerekiyorsa, nerede rahat ediyorsa ona göre koşullarımı ayarlıyorum.
Evet, bu güzel.
Her imkan. Bugün Ankara'da mesela, Ankara'da mı rahat? Mesela ben Ankara'da çocuğumu şey yapıyordum. Pandemi dolayısıyla kalabalıktan kaçtım, sakin yere geldim.
Tamam, bu güzel. Ama şu anda annenin de koşulları o günkü koşullara göre daha iyi. Bir evlilik yapmış, eşi rahmetli olmuş ama ondan bir maaşı var, daha düzgün bir evi var, yaşantısı var. Ben burada siz alın velayeti bir anda Özlem Hanım'a verin demiyorum. Ama yazın çocuk ya da sömestr tatilinde ne bileyim gitsin 15 gün annede kalsın. Ara tatilde gitsin bir hafta kalsın. Yani anneyle münasebeti bu kadar kopuk olmasın. Osman Bey, gerek yok.
Yok bak ben koparmadım Serap Hanım. Emin olun bak.
Ama siz hep diyorsunuz ki gelsin görsün.
Bak gerekirse ben kendim ararım bak. O konuda bak. Şunu iyi bilin yani.
Serap Hanım, ben oraya gittiğim zaman çocuğum beni istiyor.
Öyle görüştürmeme olayı yok.
Anne ille beni götür, ben burada yaşamak istemiyorum diyor.
Konuşturmama olayı bir şey yok.
Ama ben bu sefer de ağlıyor çocuk peşimden, dayanamıyorum.
Siz şu mahkeme kararını ne olur rica ediyorum bize bir gönderin. Anneye tanınan hakları biz oradan bir bakalım.
Ama şimdi bakın Serap Hanım, şimdi bugün ben şu anda şeyden kağıtlara uzağım yani. Mahkeme kağıtlarına olduğu zaman ben size WhatsApp'tan atarım. Hepsini atarım.
Tamam tamam, biz de şunu görelim.
Veya sıkıntı değil. Orada avukattan MÜYAP üzerinden de yani şeyden sıkıntı.
Tamam, biz de şunu anlayalım ki annenin siz anlaşılan kağıt üzerinde ne yazıyorsa onu yapmak istiyorsunuz. Daha fazlasını yapmak istemiyorsunuz.
Yok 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 bak yok öyle estağfurullah. Şöyle değil bak mesela ben ne diyorum size başında da dedim.
Tamam, kanunlara saygımız var ama bu hep Hasan Bey de söylüyor. Bu işte şu kadar gün görüşsün, şu saatler arasında görüşsün kısmı kötü niyetli insanlar için biraz zorlama olsun diye yapılmış şeyler.
Ya ben ona bir şey demiyorum bak.
Yani onlara bir işte uygulanabilsin kanun maddeleri. Ama böyle bir şey yoksa, çocuk da anneyi de istiyorsa gitsin, eğitime ne engel olmadığı sürece tatilde kalsın. O arada velayet davası açmış anne. O dava devam etsin. Bakalım belki koşulları değişti. Daha farklı bir şey olacak. Anne de yaşayacak da size gelip gidecek mesela. Ne olur bu iletişimi sağlayın Osman Bey.
Ya ben iletişimde hiçbir zaman yapmadım ya o konuda bak.
Mesela geçen hafta ara tatilde mesela
Emin olun bak her zaman görüştüm.
Değil mi? Bir hafta gönder kalsın yani anne de.
gönderebilirdi bir hafta, bir hafta gönderebilirdi.